Sevgili seyirciler, Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan, ABD'nin NATO eliyle Türkiye'ye kurmaya çalıştığı füze kalkanı sistemi konusunda hükümete hangi önemli uyarıda bulundu?
Saadet Partisi lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan tebrik ziyaretleri kapsamında bugün ilk olarak Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Yalçın Topçu'yu kabul etti. Genel merkezde gerçekleşen görüşmede Büyük Birlik Partisi ile iki kardeş parti olduklarını ifade eden Erbakan, ziyaretten büyük bahtiyarlık duyduğunu dile getirdi.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı ve arkadaşları olarak Saadet Partimizin seçiminin arkasından bizleri tebrik etmek üzere buraya teşrif etmiş bulunuyorlar. Gösterdikleri nezakete teşekkür ederim. Biz iki kardeşiz her bakımdan, hem düşüncelerimiz bakımından hem yakınlığımız bakımından. Dolayısıyla teşriflerinden büyük bahtiyarlık duyuyorum. Takdir buyuracağınız gibi Türkiye'nin, dünyanın meselelerine beraberce kısaca bir sohbet yapacağız.
Erbakan'ı tebrik eden Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Yalçın Topçu, yeni parti yönetiminin hayırlı olması dileklerinde bulundu.
Sayın Erbakan hocamız da Saadet Partimizin genel başkanlığına seçildi. Sebebi ziyaretimiz kendilerine hayırlı olsun demek, yönetimine hayırlı olsun demek, ülkemiz için hayırlı olmasını temenni etmek ve bu parti yönetiminin inşallah memlekete millete hayırlı olmasını dilemek için geldik.
Gazetecilerin iki partinin seçimlere giderken ittifak yapıp yapmayacağını sorması üzerine Erbakan şu yanıtı verdi. Ziyarette ekonomiden siyasete, iç meselelerden dış politikaya kadar birçok konu konuşuldu.
Toplantımız, görüşmemiz milletimiz ve insanlık için hayırlı olsun. Hepinize çok teşekkürler efendim.
Büyük Birlik Partisi lideri, Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la yaptığı görüşme sonrası çıkışta ziyarete ilişkin açıklamalarda bulundu.
Biz tabii kendilerine geliş nedenim bir nezaket ziyareti. Refah Partisi'nin değerli çalışanlarıyla geçmişe dayalı ilişkilerimiz de var. Nezaket nedir? Kurultaydan çıkmış bir partiye gelip hayırlı olsun demek ve bu arada da memleket meselelerini konuşmak. Bakın, bir başörtüsü gündemi oluşturdular. Bireysel hak ve özgürlüklerden olan bir meseleyi mecliste çözmesi gerekenler bu işin üzerinden oy devşirip top çevirme yaparken şu anda ülkemize Amerika Birleşik Devletleri NATO kılıfıyla bu füze kalkanları meselesi var biliyorsunuz. Bu ülkede kimin işine yarayacak? Bu ülkede 1,5 milyar İslam aleminin ve iyi insanların başına bela olmuş İsrail'in çete hükümetlerinin işine yarayacak. Bu gözden kaçırılıyor.